Merhaba, bu videomuzda Arnica Elektra elektrikli süpürgeyi tanıtıyoruz. Ev işlerinde başı çeken en önemli yardımcılarımızdan ve ev işlerinde en önemli kalemlerden bir tanesi evin tozunu almak, süpürmek, elektrik süpürgeyle bütün odaları, mümkünse annemizin yeni süpürdüm oraları aman dikkat et bir şey dökme deyişini duyduğumuz en çok anlardan bir tanesi. Tabii ki yaşadığımız alanı, çalıştığımız ortamı temiz tutabilmek adına elektrik süpürgelerde bu anlamda en büyük yardımcılarımız. Şimdi Arnica Elektra'yı diğer süpürgelerden ve bu işlemleri, yani bu temizlik işlerini daha keyifli hale getiren artıları var. Onlar neler, onları inceleyelim. Arnica Elektra'nın iki farklı filtreleme özelliği var. Bir tanesi son dönemlerde yakından tanıdığımız HEPA filtre teknolojisi. HEPA ne yapıyor? Hassas bir yoğunlukta partikülleri yakalıyor ve hapsediyor. Peki diğer bir filtreleme özelliği ne Elektra'nın? Elektra aynı zamanda su filtreli bir elektrik süpürgesi. Şimdi su filtreli olmayan diğer cihazlarda, elektrik süpürgelerde ne yaparsak yapalım en minimal durumda bile muhakkak dışarı partiküller kaçabiliyor. Eğer kuru bir elektrik süpürgesi kullanıyorsanız zaten süpürdüğünüz zaman bile ortamdaki o kokudan havaya kalkan tozu hissedebiliyorsunuz. Bazen görebiliyorsunuz da. Peki su filtresi burada ne yapıyor? Su filtresi cihazın içine giren, elektrik süpürgesinin içine giren en küçük partikülleri dahi hapsedebiliyor ve dışarı çıkmasına olanak, imkan sağlamıyor. Bu su filtrelemesine rağmen hala kaçan bir mikroskobik partiküller varsa onu da son anda az önce bahsetmiş olduğumuz HEPA filtre hapsediyor. Ve bu sayede gerçekten biz çok daha hijyenik, çok daha sağlıklı bir temizlik ortamı yaratmış oluyoruz. Şimdi gelin şu konuda anlaşalım. Artık temizlik sadece bir kişiye ya da birilerine yükleyebileceğimiz sorumluluk değil. Kadın, erkek, genç, çoluk, çocuk demeden hepimizin yapabilmesi için teknoloji bize imkanlar sağlıyor. Birincisi Vatan Bilgisayar olarak evde özellikle gençlere seslenelim. Annelerimize lütfen temizlikte mümkün olduğu kadar yardımcı olalım. Beyefendiler de biliyoruz, sizler de artık yalnız yaşayan beyefendiler de süpürmek, temizlemek gibi ev işlerinde uzmanlaşıyorsunuz. İşte size yardımcı olacak, rakiplerine nazaran yarı yarıya daha uygun ekonomik fiyatlarda erişebileceğiniz gerçekten Fazla özelliğe sahip iyi bir süpürge Arnica Elektra. Şimdi diğer özelliklerine geçelim. Filtremesinden bahsettik. Emiş gücünden bahsedelim. 2400 Watt'a kadar bir emiş gücü var. Peki bu emiş gücü sadece 2400 olarak başladı ve 2400 olarak bitti mi? Hayır. Üzerinde 1, 2, 3, 4, 5 farklı artı 2 de eksi ve artı ayarı ile birlikte 7 farklı ayar yapabilme seçeneğimiz var. Peki bunlar neler? Birincisi en düşükte, yani çok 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 düşük bir devirde çalıştırdığınız motor. İkincisi, bu da büyük kolaylık sağlıyor zaten. Yani üzerinde herhangi bir yazı olmadan resimlerden burada ayar tuşunda neyin ne olduğunu görebiliyoruz. İkincisi perde, üçüncüsü kilimler için, dördüncüsü koltuk, halı, ahşap zemin yani parke ve birazcık daha fazla devir olarak devam ediyor. Şimdi bu niye fark ediyor? Süpüreceğimiz yüzeylerde o yüzeylerin dokularına uygun olarak eğer fazla ya da eksik emiş gücü kullanırsak ya temizliğimizden ödün vermiş oluruz ya da süpürdüğümüz yüzeye, alana zarar vermiş olabiliriz. Bu yüzden buradaki bu ayarlara dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat ederseniz en azından sizin açınızdan daha keyifli bir kullanış imkanı sağlamış olacak. Arnica Elektra'nın oldukça uzun bir elektrik kablosu var. Yani fişe taktığımız zaman artık biz elektrik süpürgesinin peşinde değil, elektrik süpürgesi bizim peşimizde koşacak. Zaten bu hareketlilik içinde 3 tane tekeri bulunuyor. Bu tekerlerden bir tanesi 360 derece dönebilen, yani rahatlıkla sağa ve sola hızlı bir şekilde ve rahat bir şekilde hareket ettirebildiğiniz teker özelliklerinden bir tanesini taşıyor. Yanlarda bulunan bu diğer iki büyük tekerlekte daha mukavemetli bir şekilde yere oturmasını ve devrilmesini zorlaştırıyor elektrik süpürgesinin. Bizim sağlığımızı düşünen bir elektrik süpürgesi, bizim de ona karşı olan tek sorumluluğumuz, yapmamız gereken şey gerektiği kadar suyla çalıştırmak. Süpürgenin sağlıklı çalışabilmesi için asla ve asla susuz bir kere çalıştırmamanız gerekiyor. Belli kayıplara neden olabilirsiniz parçalarda. Artı olarak 1.2 litre suyla çalışıyor. Bundan daha fazla ya da daha azına ihtiyaç duymuyor. Tam bu ölçekte suya ihtiyaç duyuyor. Zaten size kendi su tankında o seviyeyi gösteriyor. Siz de o seviyeye bakarak rahatlıkla suyu doldurabilirsiniz. Gelelim aparatlarına. Süpürgelerde sadece olması gereken belli başlı bizim hep gördüğümüz bazı aparatlar vardır. Geçmişten günümüze gelen. Arnica burada da birazcık ileriye taşımış. Gerçekten günlük kullanımda çok işimize yarayacak fazlaca aparat da kutu içeriğinde bize geliyor.
Öncelikle tabii ki teleskopik borusu. Şimdi bu teleskopik boru ne işe yarıyor? Eğer tek bir ölçüde olsaydı saklarken, kapatırken ya da herhangi bir yere kaldırırken maalesef daha fazla alana ihtiyaç duyacaktık. Ama bu sayede rahatlıkla daha az alana ihtiyaç duyarak kaldırabiliyoruz. Diğer minik aksesuarlara baktığımız zaman burada güzel düşünülen başka bir tasarım dizayn daha var. Aksesuarların bir araya gelerek tutulmasını sağlaması. Şimdi bu temizlik esnasında, temizliğe başlamadan önce gireceğimiz yüzeylere göre ayarladığımız aksesuarları teleskopik borunun üzerine koymamızı ve sürekli olarak aksesuarları sakladığımız yerde gidip oradan alıp gelip tekrar takıp değiştirme ihtiyacımızı ortadan kaldırıyor. Hepsini borunun üzerine toplayabiliyorsunuz. Bir adet üzerinde koltuklar ve arabalar için, özellikle araba koltukları için tasarlanan ve düşünülen dar noktalara girebilmeyi sağlayan bir aparat bulunuyor. Aynı zamanda perdelerimizin de sağlığı düşünülmüş, oldukça yumuşak başlıklı ve yuvarlak uçlu bir perde aparatı var. Perdelerimizi bu aparatta süpürebiliyoruz. Bir diğer aparatsa yine koltuk yüzeyleri ya da aksesuarlar. Özellikle şöyle belirtelim bunu. Belki ortada bulunan pufu ya da sehpayı süpürebilmek için gerekli olan aparat. Peki gelelim şimdi asıl büyük aparatlara. Küçük oyunculardan bahsettik, minik arkadaşlardan bahsettik. Şimdi abilere gelelim. Burada Arnica Elektra yine farklı bir tasarıma ve dizayna imza atmış. Gelin onları inceleyelim. Şimdi burada 3 farklı aparat var. Sizin alacağınız Arnica Elektra modeline göre değişiklik gösteren kutu içerikleri olabilir. Muhakkak bunu inceleyerek ve araştırarak almanızda yarar var. Aynı zamanda tabii ki Vatan Bilgisayarı mağazasındaki arkadaşlarımıza, satış görevlisi arkadaşlarımıza danışarak kutu içeriğinde rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bir adet mandallı, pedallı bir fırça mevcut burada. Şimdi bu tabii ki hepimizin bildiği mandallı fırça hem daha düz yüzeyleri, yani fayans, parke gibi alanları süpürmek için, diğeri de halıları süpürmek için. Peki diğer iki turbo fırça ne işe yarıyor? Şimdi elektrik süpürgesinin bir çekiş gücü var tabii ki, emiş gücü var, motor gücüne bağlı olarak. Buradaki bu dizayn ve tasarım mümkün olduğu kadar teleskopik borusundan hortumuna, fırçasına kadar bu tasarım devamlılık arz etmek zorunda. Yani ne demek bu? Eğer buradaki fırçadaki tasarımda herhangi bir hata varsa, kaçak varsa bizim emiş gücümüz doğal olarak neredeyse yarı yarıya, bazen de %80 oranında düşüyor. Ve biz cihazımız ne kadar güçlü olursa olsun maalesef fırçaların dizaynından ve tasarımından kaynaklı olan hatalar yüzünden cihazımızı tam kapasitede kullanamıyoruz.
Burada iki adet turbo fırça bulunuyor. Bir tanesi mini turbo diye geçiyor. Diğeri de normal turbo yüzeylerde kullanabileceğimiz bir fırça. İçerisindeki dizayn ve tasarım dolayısıyla mümkün olan bütün noktalarda, yani sadece tek küçük bir noktadan hava girişiyle değil, bütün yüzeyinden hava girişiyle ve içindeki görmüş olduğunuz fırçalar sayesinde mümkün olan bütün tozu ve kiri yakalamaya ve hapsetmeye çalışan bir fırça tasarımı var. Aynı şekilde mini turboda da yine aynısı geçerli. Arnica Tria burada dizaynında ve tasarımında yine farklılığa imza atmış. Burada bu görmüş olduğunuz kameradan bir bütün olarak gözüküyor olabilir ama burada herhangi bir yanılgıya düşmeyelim. İkisi birbirinden bağımsız farklı aparatlar. Şimdi üst tarafta elektrik süpürgesini görüyorsunuz. Alt tarafta da park ünitesini görüyorsunuz. Peki park ünitesi ne işe yarıyor? Park ünitesi burada görmüş olduğunuz bu bütün aparatları rahatlıkla içine alabiliyor. Aynı zamanda hareketli ve tekerlekli olması dolayısıyla da görebildiğiniz gibi tekerlekli olması dolayısıyla da rahatlıkla hareket ettiriyorsunuz ve her seferinde süpürgeyi bir yerden bir yere taşırken kaldırarak değil de yerde rahatlıkla tekerlekleri sayesinde sürerek kontrol edebiliyorsunuz. Bugün raflarda toz torbasız çalışan yine kuru yüzeyler için kullanılan kuru süpürgeler mevcut. Haznesine doldurulan kiri ve tozu bir torbaya boşaltarak ya da herhangi başka bir yere dökerek o kirden kurtuluyorsunuz. Ama burada tabii şunu düşünmemiz gerekiyor. Toza alerjisi olanlar, toza hassasiyet gösterenler ve bu görüntüden, kirden kurtulmak isteyenler. Gerçekten HEPA filtre ve su filtresi sayesinde başarılı emiş gücüne sahip ve mikropartikülleri dahi yakalayabilen yine toz alerjisi ve tozdan hassasiyeti olan kullanıcılar için piyasada aynı ayarlarda, aynı teknolojiye ve aynı emiş gücüne sahip olmasına rağmen Elektra'nın yaklaşık 2-2,5 katı daha pahalı ürünler yerine bir Türk malı elektrik süpürgeyi arayanlar ve tercih edenler Arnica Elektra'da temizlikte ve sağlıkta mutluluğu bulacaklardır.